Çanakkale Cuma Pazarı'nda film gibi kovalamaca. Polis esnafı rahatsız eden şüphelilerin peşine düştü. Pazarda aksiyon dolu sahneler yaşandı.
İki şüpheli polisin elinden kaçmak istedi. Biri biber gazıyla etkisiz hale getirildi. Polis tam ötekini de yakalıyordu ki o talihsiz an yaşandı. Dakikalarca süren kovalamaca şüphelilerin yakayı ele vermesiyle sonuçlandı. Bu sahneler Çanakkale Cuma Pazarı'nda yaşandı. İddiaya göre iki kişi nedendir bilinmez balıkçı tezgahlarına zarar verdi. Esnaf şüphelileri polise ihbar etti. Ancak saldırganlar teslim olmak istemedi.
Ahmet abi şahitsin bak beni düşürüyor.
Yaşanan arbedeyi fırsat bilen diğer şüpheli de polisin elinden kaçmayı başardı. Kovalamaca başladı. Talihsiz polis ayağa kayıp düşse de operasyonun devamında şüpheli yakalandı. Kovalamaca da böylece sona erdi. İki şüpheli sağlık kontrolünün ardından ifadeleri alınmak üzere emniyete götürüldü.